Kumtel şömine tipi ısıtıcı, iki yıl garantili, dört yüz seksen lira. Çift taraflı ve çift kişilik yorgan, beş yüz seksen lira fiyatı. Çömlek güveç tenceresi, on kişilik, iki yüz lira fiyatı. Ayaklı kek standı, altmış beş lira fiyatı. Çift kişilik ve çift taraflı nevresim takımı, yüz on lira. yirmi dört parça altı kişilik kare yemek takımı, beş yüz doksan lira. Alman kek kalıbı, yirmi iki santim boyutunda, yüz yirmi lira fiyatı. on ikili mikrofiber bez seti, toplam otuz beş lira. Beton saksıda nar çiçeği, yüz santim boyutunda, yüz yirmi beş lira fiyatı. Pilates topu, altmış beş santim boyutunda, yüz on dokuz lira. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Kumtel mini fırın, otuz iki litre kapasiteli ve üç yıl garantili, dokuz yüz doksan lira. Dörtlü sukulent ve kaktüs seti, toplam otuz iki lira. Koltuk minderi, yüz doksan dokuz lira fiyatı. Altılı mutfak bıçak seti, toplam yüz elli lira. Altılı tatlı servis sunum kasesi seti, toplam seksen lira. Üçlü kadeh çan çiçeği seti, toplam doksan lira. dokuz parça kahvaltı seti, toplam yüz doksan dokuz lira. on iki parça altı kişilik Türk kahvesi takımı, üç yüz yirmi lira. Karaca Hatır Plus kahve makinesi, üç yıl garantili arkadaşlar, iki bin dört yüz doksan dokuz lira. Desenli altılı çay seti, toplam otuz beş lira. İkili oval fırın kabı, yetmiş beş lira. İkili dantel ve lace işlemeli otantik kırlent kılıfı, doksan beş lira. Koltuk kenarı portatif sehpa, yirmi lira. Bulaşık sabunluğu ve sünger, ikisi bir arada toplam yirmi beş lira. Üçlü beyaz desenli hasır sepet seti, yüz yetmiş lira fiyatı. altı kişilik desenli kahve fincan takımı, toplam yüz seksen beş lira. Üçlü dantelli banyo kırlı çamaşır sepeti seti, yüz seksen lira fiyatı. Cam salata kasesi, tanesi on bir lira. Dekoratif servis sunum tabağı, iki yüz otuz lira fiyatı. Kili pamuklu yıkanabilir banyo halısı, seksen lira fiyatı. dört parça Paşabahçe Arda Türkmen hazırlık seti, toplam elli beş lira. Fakir kahve ve baharat örtücü, iki yıl garantili, altı yüz doksan lira fiyatı. Gökkuşağı kek kalıbı, yirmi beş santim boyutunda, yüz otuz lira. Giyilebilir polar battaniye, altmış dört lira fiyatı. Yedili metal standlı porselen baharat takımı, iki yüz lira. Farklı renk seçenekleri ile Nako el örgü ipi, yirmi dokuz lira fiyatı.
Desenli pizza tabağı, otuz santim boyutunda, kırk dokuz lira fiyatı. Altılı meşrubat bardağı seti, toplam doksan dokuz lira. Paslanmaz çelik kahve ve süt köpürtme potu, yüz otuz dokuz lira fiyatı. Sunum tabağı, yirmi yedi santim boyutunda, on iki lira. Emsan yirmi dört parça kahvaltı takımı, dokuz yüz doksan dokuz lira fiyatı. Çiçek desenli emaye çaydanlık takımı, iki yüz altmış lira. iki adet bir litre kapasiteli porselen yağdanlık, yüz yirmi lira fiyatı. Dekoratif leke tutmaz masa örtüsü, yüz kırka yüz seksen santim ölçülerinde, doksan beş lira. Farklı renk seçenekleriyle el örgü ipi, tanesi on üç lira. Çift kişilik nevresim seti, iki yüz kırk beş lira fiyatı. Lav altılı magnolia meşrubat bardağı, toplam doksan lira. Kili yataklı kanepe, iki bin dört yüz lira fiyatı. Çift kişilik nevresim seti, yüz seksen lira fiyatı. dört katlı düzenleyici plastik raf ünitesi, üç yüz lira. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. on üç parça baharat seti, arkadaşlar toplam yüz otuz beş lira fiyatı. Granit derin tencere, otuz iki santim boyutunda, yüz seksen lira fiyatı. Pamuklu nevresim takımı, yüz altmış beş lira. Kili kaymaz tabanlı banyo halısı, doksan dokuz lira. Çift taraflı ve baskılı kırlent kılıfı, otuz beş lira. Aşk merdiveni çiçeği, doksan beş lira. Fiyam orta sehpa, sekiz yüz lira fiyatı. Altılı ayaklı cam sunumluk, toplam seksen lira. on dört parça altı kişilik cam ikram servis sunum seti, iki yüz altmış beş lira. Alüminyum sos tenceresi, on dört santim boyutunda, yüz elli lira. Farklı renklerde dörtlü havlu seti, toplam seksen lira. Dörtlü su bardağı seti, doksan lira. Dörtlü Afrika menekşesi, toplam yetmiş beş lira. Tek kişilik nevresim takımı, iki yüz on lira. Yuvarlak kek kalıbı, yirmi altı santim boyutunda, yetmiş beş lira. Çarşaflı çift kişilik nevresim takımı, üç yüz elli lira. Lavaliye on iki parça çay bardağı seti, doksan dokuz lira fiyatı. Bambu desenli dijital hassas mutfak terazisi, altmış lira. dört parça Paşabahçe Arda Türkmen hazırlık seti, toplam elli beş lira. Ahşap çerezlik kaseler, tanesi kırk buçuk lira. Altılı desenli su bardağı seti, toplam kırk beş lira. Leke tutmaz ve kumaş görünümlü masa örtüsü, kırk beş lira.
on iki parça meşrubat takımı, toplam yüz elli lira. Cam su ısıtıcı kettle, iki litre kapasiteli, iki yüz otuz lira fiyat. Ahşap karabiber ve tuz değirmeni öğütücü, yirmi beş lira. Alüminyum döküm tava, yirmi santim boyutunda, yüz on beş lira. on iki parça çerçeve görüntülü M D F tablo seti, yüz altmış lira fiyatı. Beyaz mutfak masası takımı, toplam iki bin dört yüz doksan dokuz lira. Ahşap dekoratif cam saat, yirmi yedi santim boyutunda, kırk beş lira. üç adet çok amaçlı kare sofra bezi seti, toplam doksan beş lira. altı adet vakum kapaklı, akrilik lüks kırılmaz saklama takımı, seksen lira. iki adet borosilikat cam damlatmaz akıllı yağlık ve sirkelik, altmış beş lira. Yoğurt ve mayalama örtüsü, doksan dokuz lira fiyatı. Beşli desenli mavi kadın çorap seti, toplam seksen lira. İkili oval kase seti, toplam yirmi beş lira. İki katlı kurabiyelik, altmış lira fiyatı. Erzak malzeme dolabı, iki yüz lira. Kapaklı kare şekerlik saklama kavanozu, iki yüz on lira fiyatı. Altın yaprak modelli cam su şişesi, elli lira. Düzenleyici pasta standı, doksan dokuz lira fiyatı. Masa örtüsü, yüz altmış a iki yüz elli santim ölçülerinde, altmış lira fiyatı. Altı bölmeli bakliyat kutusu, üç yüz lira fiyatı. Lavgire altılı çerezlik kase takımı, toplam elli lira. on ikili ahşap kapaklı kavanoz seti, toplam iki yüz yirmi lira fiyatı. Granit derin tencere, otuz iki santim boyutunda, yüz seksen lira fiyatı. Lahmacun ve pizza yapma makinesi, dört yıl garantili, dokuz yüz altmış lira. altı parça dantelli banyo kirli çamaşır sepeti seti, toplam iki yüz doksan lira. Granit sarma tenceresi, yirmi altı santim boyutunda, üç yüz elli lira. Tefal markasına ait tartı, yüz elli kilograma kadar kaldırma kapasiteli, yüz yirmi beş lira. altı parça dantelli banyo kirli çamaşır sepeti seti, toplam iki yüz doksan lira.